Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerden biri değildir? Verilen şairlere baktığımız zaman Arif Nihat Asya, Hüseyin Nihal Atsız, Mithat Cemal Kuntay, Necmettin Halil Onan milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerdendir. Ahmet Haşim ise öz şiir anlayışıyla eser veren bir şairdir. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi parçada sözü edilen şairlerden biri değildir? Bakalım parçamıza. Beş hececilerin en önemli özelliklerinden biri şiirlerinde Anadolu'ya yönelmeleridir denilmiş ve beş hececiler hakkında parçamızda bilgi verilmiş. Seçeneklerde verilen şairlere baktığımız zaman Faruk Nafiz Çamlıbel, Yusuf Ziya Ortaç, Halit Fahri Ozansoy ve Orhon Seyfi Orhon beş hececiler olarak bilinen şairlerdendir. Vasfi Mahir Kocatürk ise yedi meşaleciler olarak bilinen şairlerdendir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Kemalettin Kamu'nun bu dizeleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kemalettin Kamu milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şairlerden birisidir. Seçeneklere baktığımız zaman ikinci yeni topluluğunun şiir özelliklerini taşımaktadır ifadesi bu yüzden söylenemez. Çünkü ikinci yeni topluluğunda cümlelerin kurulu yapısı değiştirilmiştir. Sanatlı söyleyişler, soyut söyleyişler vardır. Burada bu tarz ifadeler yoktur. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Cumhuriyet döneminde milli edebiyatın etkisindeki Türk şiiri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yabancı sözcükler yerine genellikle onların Türkçe karşılıkları kullanılmıştır. Doğrudur. Hece vezni kullanılmıştır. Doğrudur. Milli konulara yer verilmiştir. Milli hisler ön plandadır. Doğrudur. Şairler şiirlerini Kültür Haftası, Hisar, Çınaraltı gibi dergilerde yayımlamışlardır. Bu da doğrudur. Şiirlerde söz sanatlarına yer verilmesinden kaçınılmıştır. Burada bilgi yanlışı var çünkü bu dönemdeki yazılan şiirlerde de söz sanatlarına yer verilmiştir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu yargılardan hangisi Cumhuriyet döneminde milli edebiyatın etkisindeki Türk şiiri için doğru değildir? Hece ölçüsü terk edilmiştir. Bu ifade yanlış çünkü hece ölçüsü terk edilmemiş, tercih edilmiştir. Doğru seçeneğimiz bir, yani A seçeneğidir. Bu parçadaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisine verilenler getirilmelidir?
Parçamıza baktığımız zaman bir şairden bahsediliyor. Bu şair duygularını şiirde içtenlikle işleyen bir şair. Şiirlerinde kendi evinden başlayarak öteki evleri, sokağı, çevreyi giderek dış dünyayı ve toplumun sorunlarıyla anlatmıştır. Hem hece ölçüsüyle hem de serbest ölçüyle yazmıştır. İlk şiirleri anlamca açık, sonrakiler kapalıdır. Şiir dışında inceleme, çeviri, radyo oyunu alanlarında da eserleri vardır deniliyor. Burada bahsedilen şair ev şiirlerine de yönelmiş bir şairdir ve Necatigil'dir. Diğer tarafa baktığımız zaman Yedi Meşale'nin eserleri kalıcılaşan ismi gibi deniliyor. Yedi Meşale'nin eserleri kalıcılaşan ismi Ziya Osman Saba'dır. Doğru seçeneğimiz bu nedenle A seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım parçamıza. Şair ve oyun yazarıdır. Neredesin şiiriyle tanınmış ve sevilmiştir. Halk şiiri geleneğine bağlı bir şairdir. Aşık Veysel'i edebiyat dünyamıza tanıtmıştır deniliyor. Aşık Veysel'i edebiyat dünyamıza tanıtan şairimiz Ahmet Kutsi Tecer'dir. Doğru seçeneğimiz de B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangisi Arif Nihat Asya'ya ait değildir? Bakalım. Bayrak şairi olarak bilinir. Doğrudur. Bütün şiirlerini hece ölçüsüyle yazmış, aruz ölçüsünü hiç kullanmamıştır. Burada bilgi yanlışı var çünkü hem hece ölçüsünü hem aruz ölçüsünü hem de serbest ölçüyü kullanan bir şairdir. Doğru seçeneğimiz bu nedenle B seçeneğidir. Yukarıda kimi özellikleri verilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Önceleri aşık tarzına uygun çoğunlukla ulusal konuları işleyen lirik şiirleri yazdı. bin dokuz yüz kırklardan sonra edebiyat tarihi, folklor ve halk edebiyatı araştırmalarına yöneldi. Şiirlerini Bu Vatan Kimin adı altında kitaplaştırdı. Burada bahsedilen eser Orhan Şaik Gökyay'ın eseridir. Doğru seçeneğimiz de E seçeneğidir. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Memleketçi şiiri sürdürenlerdendir. Lirizmin ağır bastığı içten duygularla yazılmış, daha çok yurt sevgisi temasının işlendiği şiirleriyle kendisinden söz ettirmiştir. Bingöl Çobanları başlıklı şiiri zevkle okunmuştur. Burada bahsedilen Bingöl Çobanları şiiri Kemalettin Kamu'nun şiiridir. Doğru seçeneğimiz de D seçeneğidir. Bu cümle aşağıdakilerden hangisi için söylenmiş olamaz? Bakalım. Milli edebiyatın dil anlayışından etkilenmişse de sembolizmin etkisi altında bireysel temaları işlemiştir. Verilen şairlere baktığımız zaman Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Muhip Tıranas, Cahit Sıtkı Tarancı ve Faruk Nafiz Çamlıbel Milli Edebiyat'tan etkilenmişler dil alanında, fakat sembolizmin etkisi altında da şiirlerini vermişler. Doğru seçenek bu nedenle C seçeneği.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk şiirinde görülen gelişmelerle ilgili olarak yukarıdakilerden hangisi doğru değildir? Beş hececiler milli edebiyatın dil anlayışını sürdürseler de genellikle aruz ölçüsüne dönmüşlerdir. Bu bilgi doğrudur. Yedi meşaleciler büyük iddialarla ortaya çıkmışlarsa da büyük başarılara ulaşmadan dağılmışlardır. Doğrudur. Ahmet Muhip Dıranas gibi şairler herhangi bir edebiyat grubuna bağlanmamışlardır. Doğrudur. Ahmet Haşim, Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmayı sürdürmüşlerdir. Doğrudur. Saf öz şiir anlayışı unutulmuş, bütün şairler toplumsal konulara yönelmişlerdir. Burada bilgi yanlışı var çünkü gerek Yedi Meşaleciler, gerek Ahmet Muhip Dıranas öz şiir anlayışında eserler vermişlerdir. Doğru seçenek bu nedenle beş, yani E seçeneğidir. Yukarıda kimi özellikleri verilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Halk edebiyatı geleneklerine bağlı ve hece ölçüsünde çağdaş şiirler yazdı. Anadolu'yu şiirlerinin ana teması olarak aldı. Yurt güzellemeleriyle tanındı. Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir, Kardelenler adlı şiir eserleri ona aittir. Burada verilen eserler Zeki Ömer Defne'nin eserleridir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Faruk Nafiz Çamlıbel ile ilgili yukarıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? İlk şiirlerini aruz ölçüsüyle yazdı, doğrudur. Edebiyat-ı Umumiye dergisinde yayımlanan Şarkın Sultanları şiiri edebiyat çevresinde kendisine yer açmasını sağlayan ilk ürün oldu. Bu bilgi de doğrudur. Aruz'da yazdığı şiirlerini bin dokuz yüz on sekizde Şarkın Sultanları, bin dokuz yüz on dokuzda Dinle Neyden ve Gönülden Gönüle adlı kitaplarında topladı. Doğrudur. Sonraları ise aruz ölçüsünden uzaklaşarak hece ölçüsünü ve Türkçenin yalınlaşması düşüncesini benimsedi. Doğrudur. Yaşar Nabi Nayır ile birlikte Yedi Meşaleciler grubu içinde bulundu. Burada bilgi yanlışı var. Çünkü Beş Hececiler içinde yer aldı ve bunların en meşhuru olarak kendine yer edindi. Doğru seçeneğimiz bu nedenle E seçeneğidir. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Parçaya baktığımızda Alem adlı mizah dergisinde Çelebi takma adıyla yazılar yazan bir kişiden bahsedildiğini görüyoruz. Bu kişinin, bu yazarın Çocuk Şiirleri isimli ve Rumeliye Destan Harp isimli eserleri var. Burada bahsedilen eserler İbrahim Alaaddin Gövsay'a ait eserlerdir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya Osman Sabah'a mektuplarından alınan bu cümleler, Tarancı'nın Ziya Osman Sabah'ı aşağıdakilerden hangisiyle yakınlaşmayı önerdiği söylenebilir. Bakalım, ah Ziyacığım, çok şairliğin seni bu şekil aksaklıklarına düşürüyor. Ne olur biraz kendinden çıksan, vezin değiştirsen, takdim ve tehirlere başvurmasan, icap ederse kafiyeyi de kapı dışarı etsen, Her şeyi silip süpürmek zaruridir. Bunu gün geçtikçe anlıyorum. Burada bakın, her şeyi silip süpüren denildiği zaman akla garipçiler gelir. Çünkü garipçiler şiirdeki kafiyeyi, nazım birimini, ölçüyü veya sanatları silip süpürmüşlerdir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz garipçilerin temsilcisi Orhan Veli Kanık, yani C seçeneği olur.